Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, fal yorumcusu Burçlar kanalındayız. Bugün Kova burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım kovalar, neyse halimiz o çıksın falımız diyelim, açalım bakalım fincanımızı. <clears throat> Şöyle bir bakalım. Şimdi burada fincanımızın dibinde görüyorsun biraz sıkıntımız var gibi görünüyor. Yani böyle telvemiz fincanın dibinde birikmiş. Bu da yani bir dileğin var, bir beklediğin bir şey var, gerçekleşmesini istediğin bir şey var. Ama bu gerçekleşmesini istediğin şey her neyse sanki biraz daha zaman alacak gibi görünüyor. Yani çözülmeyi bekleyen köklü bir konum var. Çünkü bayağı yoğun yani. Çözülmeyi bekleyen köklü bir konum var. Ama bu konu senin için hani ne kadar önemli olsa da yani böyle biraz sanki ağır ilerliyor gibi görünüyor. Evet, çok önemli ama çok ağır ilerliyor ve sanki böyle senin için de zaman geçmiyormuş gibi geliyor olabilir. Kapı çaldı, geliyorum. Evet, geldim. Şimdi bak bize diyor ki şöyle bir tekrar baştan <laughs> alalım. Bize diyor ki burada çözülmeyi bekleyen köklü bir konu var. Evet, bu konuyu hani senin için önemli ama gerçekten biraz yavaş yavaş ilerliyor. Yani biraz ağır ilerliyor gibi görünüyor. Şimdi burada bize diyor ki dikkat edersen hemen şurada sanki böyle ne gibi diyebilirim sana, böyle büyük bir kedi gibi. Demek ki bir konuyla ilgili de rahatlama yaşayacaksın. Bu neyle alakalı? Burada arkasında tavuk olduğuna göre bir iş konusuyla ilgili bir rahatlama yaşayacaksın. Bir üç vakit içerisinde diyor. Şimdi çevrendeki insanlarla ilgili bazı durumlar var. Dikkat edersen çevrende kalabalıklar var. Kalabalık insanlarla ilgili bazı durumlar var. Şimdi burada ne olabilir? İşte bu durumlar hala belirsizliğini koruyor gibi görünüyor. Yani kimin ne düşündüğünü, seninle ilgili, işin gücünle ilgili olabilir. Kimin ne düşündüğünü hala çok fazla iyi anlayamadığını. Yani hani bazen olur ya, bazı insanları böyle dost zannederiz ama aslında onlar dostumuz değildir. Fakat bize o kadar iyi yaklaşırlar ki çok da fazla algılayamayız. Belki sen de böyle bir zamandan geçiyor olabilirsin. Ha, ne olacak? Tabii bunu hislerine güven çünkü bunu algılayacaksın diyor. Büyük ve ani bir değişiklik. Yani hani mevcut durumun hala devam ediyor ama ani ve hızlı değişimler de olmaya başlıyor hayatında. Diyor ki bir kere yenilikçisin, işte sosyal çevren, fikirlerin, ne bileyim böyle daha böyle geleceğe odaklı olmanla ilgili bazı durumlar çıkmış. Yani sosyal ve entelektüel bir insansın ve bu yönlerini diyor ki etrafındaki işte işlerinle olabilir, etrafındaki insanlara olabilir, biraz daha fazla yansıtman gerekiyor gibi görünüyor diyor.
İleriye dönük bir idealin, bir projen varsa bunun gerçekleşmesi için yani böyle hala böyle bunu gerçekleştireceksin. Evet, projeler, fikirler ama bunun için diyor ki azıcık daha sabretmen gerekiyor diyor. Yani bir hedefe ulaşmak için atman gereken temeller var. Bu temelleri ilk önce bu temelleri oluşturman, ardından bu temellerin oluşturmanın ardından ilerleyen vakitlerde de diyor ki bunun ne denir? Bunun meyvelerini toplamaya başlayacaksın. Evet. Ve bize diyor ki ne diyor? Sosyal çevren oldukça hareketli. Ama dikkat edersen telveler biraz fazlaca dağınık gibi görünüyor. Şimdi burada diyor ki kimin gerçek dost, kimin sahte dost olduğunu ya da kimin gerçek dost, kim sadece tanıdık, bunu ayırt etmeye başlayacaksın. Biraz kafa karışıklığı yaşadığın durumlarda var. Ama bazı insan ilişkilerinin daha yüzeysel kaldığını, bazılarının seni gerçekten sevip sayıp desteklediğini fark edeceksin diyor. Beklemediğin yerlerden ilginç ve yeni bilgiler, ne bileyim böyle bir takım haberlerin sana ulaşacağını ve diyor ki sen tabii böyle bilgi, hani böyle yeniliklere, bilgiye falan böyle aç bir insansın ya. Burada diyor ki yani diyor ki bu durumları da tatmin edebilir sana gelecek olan bilgiler, haberler. Bak saat kaç? Yukarıda hala çalışma var. Hayret yani. Evet. Önünde güzel aydınlık kapılar açılıyor. Ufak tefek laflar, sözler duyabilirsin. Çok önemseme. Çok önemsiz yani. Çok önemli olmayan laflar, sözler. Evet, geçmişteki yaşadığın zorluklar, geçmişteki yaşadığın zorlukları yavaş yavaş atlatmaya başlıyorsun. Daha güzel, daha neşeli dönüşümler yaşamaya başlayacaksın. Evet, dileklerin, duaların var ve bunların gerçek olduğunu göreceksin. Önümüzdeki günlerde aydınlık kapılar açılacak önünde. Beklediğin bir konuda biraz daha sabırlı olman gerekiyor. Çünkü evet azıcık daha sabredeceksin ama sonrasında gerçekleşecek. Yakın zamanda güzel, seni mutlu edecek haberler almaya başlıyorsun. Ve burada diyor ki beklediğin değişimler, dönüşümler hemen böyle yakın zamanda kapında olacak diyor. Evet, para konularında, kariyer konularında, sağlık konularında gerçekten çok fazla destekleneceğin zamanların içerisindesin. Zaten dikkat edersen böyle şifayla alakalı simgeler çıkmış. Ve burada diyor ki artık değişim dönüşüm olmaya başlayacak hayatında. Üzerinde çok fazla gözler var. Dikkat et. Yani çok fazla nazara göze gelebilirsin. Mesela resmi olarak uğraştığın bir konu varsa, çok fazla uğraştığın bir, didindiğin bir konu varsa, bununla ilgili evet bu konuda artık böyle bir nihayete erişeceksin. Güzel gelişmeler olmaya başlayacak. Ne bileyim böyle yeni bir işe girmek, tayinin, atamanın çıkması, bu konularda da güzelleşmeler olmaya başlıyor. Terfi almak, yükselmek, işte hedefine ulaşmak, bu konularda da güzelleşmeler var.
Bak tabağımız tertemiz. Bütün sıkıntıların gidiyor. Yani sıkıntı gibi gördüğün, bak bir dileğin var. O dileğinin gerçekleşmesinin ardından bütün sorunlarından yakın zamanda kurtulacaksın. Önünde çok güzel aydınlık kapılar açılıyor. Daha rahat edeceğin, rahatlayacağın zamanların içerisine giriyorsun. Biraz birkaç damla gözyaşlarım var. Onlar inşallah sevinç gözyaşları olsun. Çok çalışacağın süreçlerdesin. Evet, çok çalışacağın zamanlardasın. Ama bak ne dedik? Kim dost, kim düşman, gizli düşmanlar, bunların hepsi ortaya çıkacak. Kendini biraz fazla duygusal hissediyor olabilirsin bugünlerde. Bazı konularda kararsızlıkların var ama daha şanslı olacağın zamanların içerisindesin. İş, para, kariyer konularıyla ilgili. Yani kaostan sonra hayatına düzen gelecek. Aşk konularında, ilişkilerinde, ortaklıklarında yavaş yavaş dengeye geleceksin. Daha tutkulu, daha böyle güzel bir hani birlikteliğin varsa daha tutkulu, daha böyle güzel bir şeye dönüşmeye başlıyor diyebilirim. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Hanende şu anda huzursuzluklar varsa bile birazcık sabırlı ol diyor ki kendini güvende hisset. Çünkü bunlarla ilgili çözüm yolları gelecek. Evet, biraz kafa karışıklıkların var gibi görünüyor. Çünkü sen yeni bir düzen oluşturmak istiyorsun. Sosyal çevrenle, iş çevrenle alakalı olabilir. Burada diyor ki sezgilerine ve rüyalarına güven. Çünkü sezgilerin ve rüyaların gerçekten çok güçlü ve daha da güçlenmeye devam ediyor diyor. Hadi bir de şu kartlarımıza bakalım. Evet, hadi bakalım. Bak diyor ki bir şeyler bitecek. Hayatında bir şeyler sonlanacak. Ama senin için bir devir kapanacak, başka bir devir açılacak diyor. Yani şimdi hayatında küs olduğun, kırgın olduğun birileri varsa ya da bir ilişkin var ama aranızda problemler var, küssünüz. Diyor ki hayırlı haberler almaya başlayacaksın. Yani böyle iyi niyetli bir insansın. İyi niyetinin karşılığını alacaksın diyor. Evet, bir değişim dönüşüm sürecinin içerisine giriyorsun diyor. Burada diyor ki evet doğru yolu bulacaksın. Doğru, yani böyle çözüm üreteceksin. Çözümler üreteceğin bir zamandasın ve üreteceğin çözümler sana da doğru yolu buldurtacak diyor. Arkadaşlarınla, dostlarınla, sevdiklerinle bir heyecanı, bir mutluluğu, bir kutlama yapacaksın belki de. Diyor ki yani dostlarınla ilişkilerinde beklenmedik gelişmeler olabilir. Bir takım haksızlıklara uğradınsa yahut da bir hukuki bir konu vardır, hukuki bir süreçten geçiyorsundur ama burada bir takım haksızlıklara uğruyorsundur. Etrafındaki kurnaz insanlara dikkat et. İşler senin için biraz yavaşlamış ve ağır geçiyor olabilir, ona dikkat et. İki yüzlü insanlar var, işte yüzüne gülüp arkandan farklı konuşan, bunlara odaklan. Burada diyor ki Yer değişikliği yapacaksın. Yani burada bulunduğun yerden başka bir yere gitmek gibi. İyileşme süreçlerinin içerisine giriyorsun. Karanlıktan sonra aydınlığa çıkacaksın diyor. Aydınlığa çıkacağın güzel süreçlerin içerisindesin diyor. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Evet. Dur, ben bir şey söyleyecektim ama ne söyleyeceğimi unuttum. Bu arada bak. Ay vallahi unuttum. Ama burada ne yap biliyor musun? Yani şimdi hislerin kuvvetli ya. Hislerin daha da kuvvetlenmeye başlıyor. Yani içine doğan, hani kovasın ya, içine doğan şeylere bir dikkat et, tamam mı? Hislerine odaklan. Yani burada sezgilerinle ama mantığınla da ikisine bir harmanlayarak ilerle. Hani başkalarından çok fikir almayı sevmezsin ama başkalarının fikirlerini de belki alabilirsin. Tabii günün sonunda kendi aklınla, fikrinle ilerlersin. O ayrı mesele ama başkalarından da fikirler alıp harmanlayabilirsin mesela. Evet. Hoşça kalın.